Gelelim bir diğer soruya. Şekildeki mikrokontrolör için P1 0'daki butona basıldığında, bakın P1 0'daki butona basıldığında topla adında, P1 2'deki butona basıldığında çarp adında bir alt program çağrılacaktır. Dikkat, alt program. Alt program deyince hatırlayın, ecall kullanıyorduk arkadaşlar. Topla alt programında N1 artı N2, çarp alt programında da N1 çarpı N2 işlemini gerçekleştirecek ve sonucu P2'ye yazdıracak komut istiyor bizden. Komutları istiyor arkadaşlar bizden. Burada N1, bakın N1 ve N2 nereden gelecek onu verecek galiba. N1 bank 1'deki R0, N2 ise bank 2'deki R0'dır. İşlem sonuçlarının da FF exit'i aşmadığını varsayınız demiş. Çünkü FF exit aşarsa işlem biraz daha karmaşık hale gelecek. Bu işlemi gerçekleştiren 8051 assembly program kodunu yazınız. Bakın buton durumlarını isterseniz bir bakalım. Buton durumu, butona basıldığında burası kısa devre olacak. Dolayısıyla bakın pini sıfıra çekti. Basıldığında 0, basılmadığında o halde 1 olacak şeklinde anlayabiliriz. Şimdi problemi çözmeye başlayalım. Rutinlerimizle başlıyoruz her zamanki gibi. Origin 00 hex S jump X diyelim ve X etiketiyle başlayalım. Şimdi önce verilerimizi alalım. Bank 0'daki, pardon, bank 1'deki R0, bank 2'deki R0 idi. Yapacağımız işlemler toplama ve çarpma olduğuna göre biz bunu akümülatörle yapacağımızı biliyoruz komutlarımızdan. Dolayısıyla akümülatöre alıyoruz verimizi. Ancak önce bank seçimi yapmamız lazım. Şimdi bank 1'deki R0 dediğine göre bank 1'i seçmemiz lazım. Nasıl yapabiliriz bunu? Set bit RS0 dersek bank 1'i seçmiş oluruz. Şimdi artık bank 1'deyiz. Dolayısıyla burada artık R0 kullanırsak biliyoruz ki biz bu bank 1'deki R0 akümülatöre bank 1'deki R0 değerimizi aldık. Şimdi bank 2'ye geçmemiz lazım. Neden? N2 değerimizin bank 2'deki R0 olduğunu söylemişti. Bank 2'ye geçmek için hatırlarsanız bank seçim bitlerimizden RS0 arkadaşlar 0 ve RS1 1 olmalı idi. Böylelikle bank 1'i seçmiş olduk. Şimdi bank 2'yi pardon. Bank 2'yi seçtiğimize göre buradaki verimizi de B saklayıcısına alabiliriz. Hatırlayın lütfen, çarpma işlemi yapacağız. Çarpma da yine saklayıcı özel bir komuttu. Yani mul AB şeklinde kullanıyorduk. Dolayısıyla B'yi almamız mantıklı. Gereksiz kod kullanımı yapmamak için.
Evet. Şimdi ikinci değerimizi aldık. Şimdi buton kontrolleri yapmamız lazım. Değerleri aldığımıza göre buton kontrollerini yapalım. JB diyelim, jump if bit port 1.0'a basmış ise ne istiyordu bizden? Bakın dikkat. Port 1'e bastıysa topla alt programını çağıracak. Şimdi basmadıysa bu koşul gerçekleştirecek. Bastıysa arkadaşlar bu koşul gerçekleşmeyecek ve bir alt satırda bizim toplama işlemini çağırmamız lazım. O zaman buraya equal topla diyebiliriz. Tamam. Peki x1 etiketinin şu an yerine karar vermedik, bir dursun. Şimdi hatırlarsanız alt program çağırdığımızda kontrolsüz erişimin engellenmesi için dönüş satırına biz ona göre organize etmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla burada bakın programı yönlendirmemiz lazım. Biz burada sjump x ile programın başına yönlendirebiliriz. Şimdi gelelim diğer butonu kontrol etmedik henüz. JB dedik, port 1 nokta kaçtı? 1.2'ymiş. Port 1.2'yi kontrol edelim ve koşul sağlanmadıysa x2'ye gitsin. Koşul sağlanırsa x2'ye gitsin. Sağlanmadıysa o zaman alt satırdan devam edecek. Dolayısıyla burada çarpma işlemi yapmamız lazım. Equal multiply diyelim. Çarpma işlemine gönderelim. Ve yine kontrolsüz erişimin engellenmesi için sjump x diyelim. Programı başa gönderelim. Şimdi bakın topla ve multiply, topla ve çarp alt programlarını yazmadık henüz. Onları yazalım o zaman. Topla alt programına geldik. Verileri almıştık zaten. O zaman sadece toplamak kaldı bize. Add komutu ile add a b dedik. A ve B değerlerini topladık. Bakın sonucun nereye yazılacağı da verilmişti bize herhalde. Bakalım. Sonuç P2'ye yazılacak diyor arkadaşlar. Sonucu P2'ye yazmamız lazım. Ancak biz çarpma yapsak da sonucu P2'ye yazacağız. Dolayısıyla bu tekrarlı bir işlem. Burada yapmayalım bunu. Ve burada programı başka bir yere yönlendirelim. Diyelim ki sjump finish diyelim. Şimdi bakın multiply kaldı. Onu da yapalım. Multiply.
Burada çarpma yapacağız dolayısıyla mul AB dedik. Şimdi bakın burada da yine port 2'yi atacağız. O halde port 2'yi artık burada atabiliriz. Bakın o zaman burada move dedik. Sonucu port 2'ye atmamız isteniyor. Sonuç nerede bakın dikkat. Hem add hem de mul komutunda FFX'i aşmadığına göre sonuç akümülatörde. Dolayısıyla akümülatördeki sonucu port 2'ye attık. Dolayısıyla bakın topla alt programında da aynı işlemi yapmamız gerekiyordu. Bizim o zaman finish etiketli kısmı buraya yönlendirmemiz lazım. Ve alt programdayız. Dikkat unutmayınız. Dolayısıyla buradan alt programdan çıkmak için ret kullanmalıyız. Başka yapacağımız bir şey kaldı mı? Akış açısından kalmadı. End direktifiyle bitirebiliriz. Ancak x1 ve x2 etiketlerini nereye koyacağımızı bilmiyoruz. Şimdi bakın burada iki tane buton kontrolü var. Yani P1 0'a basıldıysa bir şey yap, P1 2'ye basıldıysa bir şey yap. Biz şimdi bunların basılmasını ayrı ayrı kontrol ettik. Fakat mesela buna basılmadıysa diğer butonu kontrol etmesi lazım. Buna basılmadıysa diğer butonu kontrol etmesi lazım. Dolayısıyla bakın buna basılmadıysa bizim buraya gitmemiz lazım. Yani P1 0 hala 1 ise basılmadıysa diğer butona bak o zaman diyoruz bakın. P1 2'ye basılmadıysa o zaman diğer butona bak. Tekrar P1 0'a basılmış mı diye tekrar ona bak diyoruz ve programımızı buraya yönlendiriyoruz. Zannediyorum burada kalan başka herhangi bir şey yok. Bütün etiketleri kullandık ve programımızı sonlandırabiliriz. Şimdi bunu da isterseniz bir derleyicide deneyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi bu programın da çalışırlığını kontrol etmemiz için bizim Bank 1'deki R0'a ve Bank 2'deki R0'a belli değerler yazmamız lazım. Peki bunlar neredeydi arkadaşlar? Bakın lütfen. Bank 1'deki R0, gerçi bunu bilmemize de gerek yok esasında. Şöyle yapabiliriz. Şimdi şurada zaten şu satırda biz Bank 1'i seçmiş oluyoruz. Dolayısıyla burada Bank 1 seçiliyken R0'a bir değer atabiliriz. Gelin atalım R0'a bir değer. Şimdi hem toplama hem çarpma açısından düşündüğümüzde kolay çözülebilir. Önemli olan bizim burada matematik işlemi yapmak değil, kodun çalışırlığını test etmek. Dolayısıyla kolay bir veri atalım. Bank 1'deki R0'a 3 desimal attık. Bakın şurada da artık bu satırdan sonra Bank 2 seçili durumda. Dolayısıyla bu satırda da Bank 2'deki R0'a bir veri atalım. Bu da 2 desimal olsun örneğin. Tabi burada veri attığımız için diyez işaretlerini unutmamamız lazım. Bakın aynı şekilde burada. Şimdi programımızı derleyip kodumuzu test edelim. Debugger kısmına geldik. Evet. Şuradan PSW'den bank seçim bitlerini de isterseniz gözleyebiliriz. Bakın RS bank seçim bitlerimiz. Bu bize hangi bankın seçili olduğunu da oradan gösterecektir. Start satırından başlayalım. Set bit RS 0 yapmakla bakın bank 1'i seçmiş olduk. Bank 1'deki R0'a 3 desimal attık. Onun aslında hafızada da biz arkadaşlar 8 hex adresinde olduğunu biliyoruz. Bakın 8 hex'e 3 desimal sayısı atıldı. Ardından arkadaşlar bunu ilk verimizi yani akümülatöre aldık. Bakın akümülatörde 3 desimalimiz var. Şimdi RS0'ı temizleyip RS1'i setledik. Dolayısıyla bank 2'yi seçmiş olduk bakın. Şimdi bank 2'deki R0'a 2 desimal aldık. Onun da hafızada 10 hex adresinde olduğunu biliyoruz. Bakın 2 desimal oldu. İsterseniz bilmeyen arkadaşlar için bir hatırlatma olsun. Bakın bank 1'deki R0 08 hex adresinde, şöyle büyütelim. 08 hex adresinde. Bank 2'deki R0 ise 10 hex adresinde. Dolayısıyla bunu da B saklayıcısına aldık. Bakın 2 desimal sayısında. Şimdi biz buton kullanacağız. Buton alalım. P1 butonunu kullanacakmışız. P2'ye de sonucu atacağız. P2'yi de alalım. Evet, P2'de sonucumuz. Bakın bunların da default değerinin 1-1 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla biz butona basmadık demekti aslında bu. Şimdi bakın butona basmadığımız sürece x1 ve x2 arasında gidip gelecek. Gördüğünüz gibi. Şimdi önce isterseniz P1 0'a basalım ve toplama yapmasını bekliyoruz. P1 0'a bağlı olan butona bastık. Şimdi onu simüle etmiş olduk arkadaşlar. Bastığımız anda bakın artık buradaki koşul sağlanmayacak ve bir alt satırdan devam edecek. Bu bizi Addition alt programına gönderecek. Bakın Addition alt programında bu iki verinin toplanması 3 desimal ve 2 desimal sayısının toplanması, sonuç 5 desimal olup akümülatöre yazılacak. Onu bekliyoruz. Bakın akümülatör 5 desimal ve sjump finish ile sonucu yazdıracağımız etikete gönderecek bizi. Bakın buraya geldik ve port 2'ye 5 desimal sayısı atıldı. Ret ile ise arkadaşlar sjump start satırına geri döndürecek bizi ve programı başa gönderdi. Şimdi arkadaşlar isterseniz yine butona kadar koşturalım ve P1 0'a değil de 1-2'ye bastığımızı varsayalım. 3 ve 2 default değerlerini tekrar aldı bakın. P1 0'a basılı olmadığı için atladı. P1 2'yi kontrol ediyor ki ona basmıştık bakın burada.
Şimdi equal multiply alt programına gönderecek bizi. Mul AB ile 3 ve 2 desimal sayılarının çarpımları, yani 6 desimali görmemiz lazım akümülatörde sonuç. Bakın ve onu port 2'ye atmamız istenmişti. Port 2'ye attık 6 desimali ve programımızı tekrar başa yönlendirdik. Bunun çözümü de bu şekilde diyebiliriz. Evet.